Bu heyecanı kontrol etmeyi öğrenirsin. Bu heyecanın seni zorlaması, sınırlarını görürsün, sınırlarını aşmanın ne demek olduğunu öğrenirsin. Yani belki bir antrenman maçında çok fazla zorlamadan işini hallediyor olabilirsin ama bir hazırlık maçında rakibin senden üstün olması için o kendi sınırlarını zorlayacak. Sen de onun oyununu bozmak için, yeri geldiğinde kendi oyununu ona kabul ettirmek için de senin sınırlarını zorlaman gerekiyor. Bu seviyelerde insanın gelişimi daha iyi olmaktadır. Yani birçok kazanımı var bu işin. Bugün sahada kaybetmek diye bir şey yoktur. Skor olarak belki kaybedilebilir ama birçok kazanımı elde edersiniz. Demin saydığımız meseleleri kazanırsınız. Hayatta kaybetmek diye bir şey yoktur. Sürekli öğrenir insan. Kazanırken de öğrenir ama daha çok kaybederken öğrenir. Bu demek değildir ki biz çıkacağız, yenileceğiz, çıkacağız, yenileceğiz. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Yani böyle bir şey de yok. Çıkacağız, aslanlar gibi mücadelemizi edeceğiz. Oyunumuzu karşı tarafa kabul ettirmeye çalışacağız. Sonrasında da çıkan sonuca da razı olacağız. Sahada en önemlisi, birkaç turnuva yaptık, oynayanlar biliyor. Rakiple dalaşmak, kötü söz, işte olumsuz davranış veya rakibi oyun içerisinde rencide edecek hiçbir söylem, eylem ve davranışta bulunmayacağız. Bunları zaten hocalarımız size aktarıyorlardı. Bunu da hatırlatmış olalım. Şöyle bir durum var. Sahada adam tekme attı size. Hocam bana tekme attı. Bu diyalogları kesinlikle lügatınızdan çıkarın. O tekme attıysa o onun bedelini ödeyecek. Biz de sakin kalarak onun aslında yani anormal bir davranış yaptığını onu kendiyle baş başa bırakarak onun düşünmesini ve anlamasını sağlayalım.